Sürekli olarak takip ediliyor. Gelen çamurun miktarı, daha doğrusu gelen suyun içindeki çamur miktarına bağlı olarak dozlama şu gördüğümüz ünitede yapılıyor. Polimer hazırlama tanklarının içerisinde. Polimer hazırlama ünitesinde hazırlanan çamur, polimerimiz bu gelen denizden gelen çamurlu suya dozlanıyor. Ve bu dozlama ünitesi yapıldıktan sonra hemen şu yan taraftan yaklaşık olarak 80 dönüm büyüklüğünde, yani 12 tane futbol sahası büyüklüğünde 6 tane lottan oluşan ve aynı anda 120 tane membran koyduğumuz, bizim tüpler koyduğumuz alana pompalıyor. Şu ana kadar alan içerisinde yaklaşık olarak 40 tane tüpümüzü doldurduk, kuruttuk. %60 kuru tabii içinde. Doldurduk, kuruttuk ve depolama sahamıza taşıdık.
Tüplerimiz şu şekilde alanda. Bunlardan birinin üstüne çıkacağız. Resim yapacağız. Alan da şurası efendim. Bu körfezin ucu şu anda. Şu bölgenin tamamında kırmızı taralı alanda işlem yapıyoruz.
Projemizin toplamında Sayın Bakanım 3500 tane şey kullanacak. Geotekstil tüp kullanacak. Ama ilk etapta 1000 tane kullanacağız. Sonrasında zaten 2024'ten sonra yapılacak ikinci etapta da 2500 tanesini kullanacağız. Yani biz yaklaşık olarak 400 bin kamyon buradan çamur çıkartacağız. Şu ana kadar da yaptığımız o 40 tane tüpten 2400 kamyon çamuru sahadan uzaklaştırdık. Hemen yan tarafta
En son geri çekilelim. Tamam. Tamam söyleyelim.
Rüzgar da var.
Arkadaşlar mikrofon koyacak mısınız? Koymak isteyen var mı? Kameraman.
Sulak alanında bulunduğu, kuş göç yollarının olduğu bu alanda yeni bir Marmara dipten dirilişe kavuşsun diye bir çalışma başlattık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürütmüş olduğumuz bu proje, Çevre Bakanlığımızla Büyükşehir Belediye'mizin ortaklaşa yürüttüğü Türkiye'deki en büyük çevre projesi. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Çevre Bakanlığımıza şehrimiz adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu Avrupa'da ve dünyada da sayılı çevre projeleri arasında öncelikli olarak TÜBİTAK'la birlikte yürütmüş olduğumuz bu proje kapsamında Körfez'in uç kısmında yaklaşık 650 futbol sahası büyüklüğündeki bir alandan yer yer 3 metre, yer yer 1 metre kalınlığındaki bir çamur tabakası denizden alınarak bu deniz ekosisteminden uzaklaştırılacak. Uzun vadede hem yine bakanlığımızın yürütmekte olduğu Marmara'nın müsilaj mücadelesi açısından hem de oksijen seviyesinin yükselmesi açısından hayati bir proje. Ben bir kez daha hoş geldiniz diyor, teşekkürlerimi arz ediyorum.
Şimdi burada bakanlık olarak şu anda uygulamakta olduğumuz en büyük projenin başındayız. Marmara'dan yılda yaklaşık 40 binde gemi geçiyor. Bu bölge bizim Türkiye'nin belki de can damarı diyebileceğimiz bir bölge. Ticaret olarak, sanayi olarak, finans olarak her türlü Türkiye'nin bağımlı olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Böyle bir bölgede bizim yıllar öncesinden başlayan bir takım ihmallerin getirmiş olduğu bir kirlilikle geçtiğimiz yıllarda karşı karşıya kaldık. Gençliğim buralarda geçti. O yüzden çok iyi biliyorum bu bölgeyi. Geçmişte bundan 20-25 sene kadar önce kokudan durulmazdı bu çevrede. O sıkıntılara tedbir alınamadığı için geçtiğimiz yıllarda müsilaj dediğimiz bir bela ile de karşı karşıya kaldık. Bunun en büyük sebebi bir taraftan tarımsal, bir taraftan evsel, bir taraftan da fabrika atıklarının denizde kontrolsüz bir şekilde arıtılmadan, temizlenmeden verilmiş olması. Yıllar içerisinde dipte biriken bu çamurlar o ekosistemi bozuyor. Balıkların beslenme alanı olarak görebileceğimiz o yosun bölgesiyle tamamıyla irtibat kesiliyor. Onların üzerine çamur kaplayınca oksijen de kalmıyor ve hayatiyet yavaş yavaş son buluyor. Eğer siz buna tedbir almazsanız karşınıza kocaman bir balçık, bir belki de batak alan gibi bir problemle de karşı karşıya kalıyorsunuz. O yüzden çok acil olarak yapılması gereken burada bu tür bir faaliyete başlamaktı.
Bundan zaten 2 yıl kadar önce Marmara Denizi ve adalar özel çevre koruma alanı ilan edildi. Ve geçtiğimiz yılda bu işin kontrolünün yerinde bulunan yerel yönetimlerimizin daha kolay, daha rahat ve her an takip sistemiyle kolayca yapabileceği düşüncesiyle biz birlikte Kocaeli Belediye'mizle birlikte ihaleye karar verdik. Belediyemiz bunu yaptı. Şu anda ilgili firma çalışıyor. Çalışmalar da düşündüğümüz gibi gidiyor. Bir gecikme yok ve planladığımız şekilde süren bir çalışma var burada şimdi. İnşallah süresi içerisinde birinci etap bitince ikinci etaba da devam edeceğiz. Ve buradan 33 milyon metreküp kadar bir çamur çıkaracağız. Onu kurulaştıracağız biraz daha, sıvılaştırmadan uzaklaştıracağız. Ve Marmara'da bundan yıllar öncesindeki gibi asli haline yeniden dönecek. Burada hayat yeniden canlanmış olacak. Ne koku kalacak ne de bizim tehdit olarak gördüğümüz müsilajlar bir daha buralarda inşallah gözükmeyecek diye düşünüyoruz. Bu bizim şu anda Çevre Bakanlığı olarak, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak yürüttüğümüz en büyük projelerin başında geliyor. Bu faaliyetleri biz tavizsiz sürdüreceğiz. Bu ülke bizim, bir tane ülkemiz var. Oranda asla kirlenmesine izin vermeyeceğiz. Bu tür yanlış işlerin yapılmasına da izin vermeyeceğiz. Eğer olan biten bir takım sıkıntı varsa bunu da temizlemek için, o tehditleri giderebilmek için de bu faaliyetlere devam edeceğiz. Ben değerli başkanımıza huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Şimdi burası birinci etap. Devamı gelecek bunun. Çalışacağız, temizleyeceğiz. Ama akabinde de bir daha kirletilmemesi için de elimizden gelen her türlü tedbiri alacağız. Yoksa birileri hoyratça davranacak, kirletecek. Biz de geleceğiz, milyarlar harcayacağız, bir daha temizleyeceğiz. Böyle bir şey olamaz. Zaten şu anda bizim bakanlıkta 7/24 izlediğimiz bir sistem var. Özellikle kirletme istidadı bulunan sanayi kuruluşlarının tamamının atıklarını, gerek bacalarından çıkan atıkları, gerekse dışarıya vermiş oldukları sıvı atıkların tamamını 7/24 takip ediyoruz. Oradaki cezalarımız da çok ağır. Geçenlerde bir kimyasal döken gemiyle ilgili arkadaşlar 150 milyondan fazla bir ceza hazırlamışlar. Gemi sahibi şöyle itiraz ediyor. Gemim 75 milyon eder, siz bana 150 milyon ceza yazdınız diye. Tamam, kirletmeyecek. O kadar basit. Kirletmese kimse bir şey demiyor zaten. Bu ülke bizim. Bu denizler bizim. Mavi vatan diye adlandırıyoruz zaten. Oradaki seyahat halinde bulunan gemiler dahil olmak üzere karada bulunan ve tarımsal olarak da kullandığımız kimyasal ilaçların bundan sonra denizle kavuşmasını engellemek lazım. Engellemezsek 10 senede bir büyük masraflarla karşı karşıya kalırız. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Belediyelerimiz yapıyor, valiliğimiz yapıyor. İnşallah bir daha bu tür tehditlerle karşı karşıya kalmayız.
İleri biyolojik arıtma tesisi başka yerlerde bulunacak mı bakanım?
Şu anda zaten Türkiye'de Atık sularla ilgili yapılan çalışmalarda tamamıyla ileri biyolojik arıtma tesisleri kuruluyor.
Müsilajlar
Yani sadece karbon gideren bir tesisten ziyade fosfat gideren, azot gideren aynı zamanda Avrupa Birliği standartlarına uygun olarak tesisler inşa ediliyor. Eskiden Avrupa Birliği ülkeleri dahil sadece karbon giderici mahiyette bir arıtma tesisleri kurulurdu. Ama o azotu gidermediği için, fosfatı gidermediği için başka bir tehdit oluştururdu. Ama yıllardır, neredeyse 10 seneden fazladır Türkiye'de arıtma tesisleri artık ileri biyolojik arıtma tesisi olarak yapılıyor. O yüzden daha rahatız, daha eminiz. Sağ olun arkadaşlar.